Çamlıyayla'mıza bağlı Sarıkavak beldesindeyim. Buranın meşhur kaburga dolmasını hazırlayacağız. Meryem ablacığım nasılsınız?
İyiyiz valla. Siz nasılsınız?
Çok iyiyiz ama sizden iyi olamayız. Ne güzel hava, ne güzel manzara.
Sağ ol. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Aslında yani Çamlıyayla'nın her yeri güzel.
Evet.
Müthiş yaylalar var. Merkezle arasında 10 derece fark olur yaz aylarında. Mis gibi suları vardır, buz gibi.
Evet.
Peki buraya geldiğinizde ne yiyeceksiniz? Bu güzel manzaraya şöyle karşı kaburga dolması yiyeceksiniz. Meryem ablamızla kaburga dolmasını hazırlayacağız. Ama bu kadar mı? Değil. Buraya gelenler geçenler iyi bilirler. Sarıkavak'ın sucuğu çok meşhurdur. Yayla sucuğu derler ona ve Ercan abimiz de az sonra onu hazırlayacağız size. Şimdi kaburga dolması kuzumuzdan güzelce çıkarılmış.
Evet.
Dikkat ediliyor etine, değil mi? İçi doldurulacağı için böyle hem dikkatli açacağız hem de dikkatli dikeceğiz ki hava almasın.
Evet, tamam, burasını böyle çok güzel dikkat açacaksın. Evet. Hava almasın.
Biz şimdi dolmamızın içine neler katacağız Meryem abla?
Hı. İşte soğan, sarımsak, biber, en sonra limon sıkacağız, nane doğrayacağız.
Evet.
Ondan kere salçasıyla sarımsağını katacağız.
Evet.
Ondan kere evet baharatları da katacağız.
Baharatlar var.
Ondan kere pirinci katacağız. Karıştıracağız bunu.
Ondan kelle bilmeyenler için söylüyorum.
<laughs> Ondan sonra da bunun içine güzelce yerleştireceğiz.
Ondan sonra yayla dili konuşuyoruz burada.
Yağını da dökeceğiz.
Bu kadar.
Bu kadar.
Anlattık.
Çok.
Şimdi uyguluyoruz.
Evet. Şimdi ben evet hazırlayalım.
İçini hazırlayalım değil mi Meryem abla? Önce içini hazırlıyoruz. Hızlı bir şekilde. Meryem ablamız içi hazırladı. Bayağı uğraştıran bir şeymiş.
Evet.
Eline sağlık Meryem ablacığım.
Evet tabii. Sağ ol. Sağ ol.
Şimdi dolduracağız mı?
Teşekkür ederim. Evet. Dolduracağız şimdi.
Dolduralım mı? Meryem ablamız şimdi bunu dikecek. Üzerine su ekleyecek. Ardından odun ateşine gönderecek. Eline sağlık Meryem ablacığım.
Sağ ol.
Sağ ol, tadına bakacağız. Kaç saat pişiyor onu söylesen bana.
Evet. 2 saatte pişer ocakta.
Pişer mi?
Pişer.
Manzara güzel, hava güzel. Biraz çay içeriz.
Evet, pişer. Evet.
Bekleriz biz o kaburga dolmasını. Bu arada da yayla sucuğunu hazırlayalım hadi.
Evet.
Siz hiç yaylada teknenin içinde dana gördünüz mü? Ben gördüm. Danaya ne olmuş Ercan abi? Atomlarını ayırmışsın ya.
Dana yetişmiş, erken yetişmiş.
Peki yayla sucuğunun içine neler katıyorsun? Neler var?
Baharatlar var.
Ne mesela bunlar mı?
Burada baharatlar var. Şu yeni bahar.
Yeni baharımız.
Bu kaya tuzu çekilmiş. Bu kavrulmuş kimyon. Bu da kimyon.
Biraz kimyonu fazla atacağız galiba.
Evet. Bu acı biber. Bu da tatlı biber. Bu acı, bunun ikisi de tatlı. Bu da karabiber.
Bunlar tatlı.
Bu çemen.
Çemen.
Çemen. Yapışmamasını önlemesi için çemen katıyoruz.
Pastırmalar da kullanılan çemen mi?
Birbirine tutuyor. Evet, aynı.
Yani aynı malzeme.
Aynen, evet.
Şimdi bunları burada mı katacağız?
Burada katacak.
Karışımımızı bu teknede mi hazırlayacağız?
Evet, evet, aynen.
Ardından nereye dolduracağız?
Şu salamura bağırsak.
Bu.
Daha hijyenik olması için tuzla pişmiş bağırsak. Hayvanın kendi bağırsağı.
Salamura.
Evet.
Ya tuzla pişirilmiş ama tertemiz hale getirilmiş efendim, steril edilmiş.
Evet.
Şimdi iş çok. Bir tekne dana var burada.
İstiyor, evet. Evet.
Bir kamyonda baharat var. Biz hazırlamaya başlıyoruz. Önce baharatlar tekneye gidiyor. Buyurun Ercan abi. Karıştırma ve yoğurma işleminin ardından arkamda görmüş olduğunuz o bağırsaklara doldurulacak. Sonra ne kadar bekleyecek onun içinde?
2 günde yenecek şeye gelir, hale gelir.
2 gün bekleyecek içinde.
2 gün, evet. Hemen yenmez yani.
Yani bekleyecek, dinlenecek.
Yenir.
İlk güneşte mi?
Güneşte görse daha iyi olur.
Güneşte 2 gün dinlenecek. Ardından tekrar ustanın ellerine düşecek. Sonra o onları doğrayacak. Mangalda bir güzel pişirecek. Benim mideye gidecek. Sırada bu işlemler var. Teşekkür ederiz Ercan Usta.
Biz teşekkür ederiz.
Yemeklerimiz hazır. Sarıkavak'ta şenlik var. Kaburga dolması müthiş oldu. Meryem ablamın eline sağlık. Ercan abinin yaptığı sucuk zaten dillere destan. Burada pidenin üzerinde servis ediliyor. Şimdi önce kaburga dolmamızın tadına bakıyorum. Çamlıyayla Sarıkavak'taydık. En meşhur iki yemeğini size anlattık. Kaburga dolması ve yayla sucuğu. Geldiğinizde tavsiye ediyorum size. Afiyet olsun şimdiden. Ben de lezzet yolculuğuma devam edeyim bu ziyafetin ardından.
Çamlıyayla Sebil Mahallesi'ndeyim. Maklube ablam ve Fadime ablamla beraber ne yapacağız? Bandırma.
Yayla bandırması.
Ama bu başka bandırma. Hani her yerde farklı bandırma. Kastamonu'da başka bir şey oluyor. Başka yerimizde başka bir şey ama buradaki şunlara verilen isim, yani bu cevizli sucuklara verilen isim yayla bandırması. Peki nasıl yapılıyor? Nasıl hazırlanıyor? Onu öğreneceğiz şimdi. Nasılsınız Maklube ablacığım, iyi misiniz?
Teşekkürler. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Elinizdeki nedir?
Şimdi şerbetimiz, nişastamız, üzüm suyu, pekmez, bunları Kasım ayında yapıyoruz.
Ne var o şerbette? Evet.
Şerbet haline getirip nişastamızı ezeceğiz şimdi.
Bunu onunla izleyeceğiz. Peki burada ne oluyor Fadime abla?
Evet.
Burada da palazayı pişireceğiz. Yaklaşık 45 ila 60 dakika arasında palazamızı pişireceğiz.
Tamza. Palaza ne?
Palaza işte buğday nişastasıyla birlikte hazırlayıp döküyoruz.
Yani şu hazırladığımız değil mi palaza?
Şerbeti. Evet, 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 evet.
Maklube ablam şimdi karıştırdı. Nişastayla birlikte üzüm suyunu, yani pekmezini şu an karıştırıyor, eziyor altında da.
Evet, bunu iyice ezeceğiz şimdi. Evet. Hı hı. Şimdi iyice ezelim.
Heh. Güzelce onu şimdi karıştırıyoruz ve kazanımıza mı ekliyoruz?
Evet. Hı hı. Evet, bunu şimdi kazanımıza ekleyeceğiz.
Peki Fadime abla ne kadar dedin? Bir saat. Bir saatte hazır oluyor.
Bir saat, yaklaşık bir saat, evet. Yani daha güzel kıvamda olması için ne kadar uzun kaynatırsak o kadar güzel oluyor.
Cevizler nereden geliyor? Birazdan göreceğiz.
Cevizler, kendimizin cevizleri.
<laughs> Şu ağaçlar.
<laughs> Kendi bahçemizden, ceviz bahçesinde, evet.
Buralarda var, böyle dışarılarda ceviz ağaçları var. Şimdi biraz daha katılaştık.
Evet, koyulaştı.
Yani böyle puding kıvamına geldi.
Evet, evet.
Ne zaman istediğimiz kıvama gelecek?
İşte 45 dakika sonra falan hazır olur.
O zaman bunu kaynatıyoruz. Ardından diğer işlemlere geçiyoruz. Neye kavuşmak için? Yayla bandırması. Şimdi yeteri kadar pişti karışımımız, üzümümüz ve nişastamız.
Evet.
Artık ismini nereden alıyor? Bandırma işte buradan alıyor. Bandırılıyor önceden hazırlanmış bu cevizli kolyeler. Peki bu ağaç dalı nedir?
Bu ağaç dalı her türlü ağaçtan yapabiliyoruz onu.
Böyle çatal yapılıyor askı için doğal usuller.
Çatal yapılıyor, evet.
Yani bu yüzyıllardır böyle yapılıyor.
Evet.
Aynı usulle birlikte daldırılıyor.
Evet.
Şöyle güzelce.
Şöyle.
Bu galiba ilk sefer.
Hı hı.
Bir sefer daha yapılacak herhalde.
Evet, bir defa daha batır.
Bunu bir kere böyle daldırıyorsunuz, kalıyor, biraz soğuyor, tutuyor cevizleri, ardından bir daha daldırıyorsunuz. O zaman ne oluyor? Şu şekle geliyor işte. Dinlendikten sonra afiyetle yiyorsunuz. Şimdi sırada diğer ürünler var. Bakalım başka neler yapılıyormuş. Kolay gelsin.
En lezzetli yayla bandırmalarının arasından pestile dönüyoruz. Bu cevizli pestil. Bunlardan bol bol var. Daha yumuşak bir pestil. Sonra sadeleri var. Bu şekilde sade pestil. Muska, üçgen, yine içinde ceviz var. Sarma, ceviz sarmamız var. Yine böyle bölünmüş. Cevizi çok güzel. Bir defa buradaki cevizin yağ oranı çok daha fazla. Bir tane cevizin sadece bir tanecik tadına bakalım. Mersin bölümü için güzel bir final oldu. Tatlı bir final oldu. Biz Mersin'i çok sevdik. 2 gün boyunca birbirinden lezzetli yemeklerini anlattık. Örf ve adetlerini ifadelendirmeye çalıştık. Türkülerini söyledik. En güzel manzaraları sizlerle buluşturduk. Tüm Mersin hemşerilerimize teşekkür ediyoruz. Haftaya yine başka bir ilimizde en lezzetli yemeklerle, en güzel manzaralar eşliğinde buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın.